Kışım, arifle doluyum, cahille boşum. Ben kolsuz kanatsız bir garip kuşum. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Tam sanatçı.
T.
Tamam canım.
Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Var ol.
Ben maksudum, yüreğimde yaram var. Bu yangını söndürecek vuran kar.
O ne?
Benim türlü türlü
Mobil mi?
Ona benziyor da
huzarım var. Benim neler çektiğimi kim bilir.
daha olmamış.
Sinemdedir benim derdim dağlarım. Ben yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir.
Ana. Bu nereden çıktı lan?
Bir tanesini,
Parmağın
Var ol.
bir tanesini ölçüye edemedim.
ucundaydı.